Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün membranlarımızı suya bağlayıp test edeceğiz. Bu suya bağlayıp test etmede şebeke iletkenliğimizi göstereceğiz size. Oradan gelen arıtma suyumuzun iletkenliğini göstereceğiz. 5 bar stabilde ne kadar sürede ne kadar iletkenlik düşürüyor onu göstereceğiz. Sonra 5 barda üretim kapasitesini göstereceğiz. Sonra şununla yüksek basınç 10 bar vereceğiz. Burada basınç düşürücümüz var, hepsini sabitlemek için. Yüksek basınç pompamızın ürettiği tüm basıncı verip direkt sisteme en yüksek basınçtaki kapasitesini göstereceğiz. Bu şekilde. Bu bir başlangıç videosu. Gerileri hepsi şey olacaktır. Hepsine bağlayacağız. Evet. Şimdi JF membranımıza geçiyoruz. Tabii önce içindekini sökeceğiz. Suları boşaltalım. Karışıklık olmasın. Bardaklar da yavşadı biraz. Evet, Techflow yüksek basınçta düşük atık suyla bizi yüzümüzü güldürdü. Şimdi JF membran. Suyu direkt veriyorum. Pompamızı da açtım. Atık suyumuzdan hava geliyor. Üretim suyumuz gelmeye başladı. Sanırım gelecek. JF membranımız. Tabi görünmüyor olabilir orada. Şöyle yapalım. Evet, gelmeye başladı. Şebeke suyumuzu tekrar bir ölçüyüm. O sırada arıtsın. 260'lardaydı, şu an 250 geldi. İçinde temiz su vardır diye. Bir daha alacağım. 255, 256. Şimdi bunu iyice bir çalkalayalım. JF membran nasılsın? 79 lira. Bu şebekedeki iletkenlik de sürekli değişir. Şu anda değişiyorsunuz. Arka arkaya çekiyorum videoları.
39. Şöyle biraz aksın. 29. 26. Tek flow 16'lara kadar düşürmüştü. 25. 24. 23. 23. 22. 22. Görüyorsunuz basıncımız sabit. Basınç düşürücüden geçiyor. Şu an bu vanamız kapalı. 22. 21. Atık kısacımız 300'lük. 21. 21. 21. 21. 3 mü oldu? 4 oldu. Bu da beşincimiz. Bakalım yakalayacaksak 21'i. Yüksek basınçlara geçiyoruz. Evet. Şimdi yüksek basıncı da verelim. Bu vanayı açtığım zaman şuradaki basınç da zaten göreceksiniz. Artıyor. Ve titrediği için fazla tam net göremeyebilirsiniz. Çok titriyor çünkü. Dalgalanıyor. 20. Yüksek basınçta biraz daha verimimiz arttı. 19. 19. 19.
19 4 diyelim. 19 5. Şimdi ana basıncı normal basıncımıza getiriyoruz. Ve bardakları dolduracağız ama bunlar biraz laşka olmuş. Şu kullanılır. Şunu kullanmayalım. Buna yeni su koyalım. Atık su miktarı JF membran. Normal basınç. Şimdi gölümüzde atık suyumuz dolmak üzere. Ve doldu. O birini full dolu. Bunu da yukarıdan şey yaptığımız zaman ne diyebiliriz buna? 1'e 75. Hani 1'e 1.25 atıyor. Yani 1 litre bundan su alırsanız 1,5 litre, yani 1 litre 250 miligram su alırsınız. Karşıt basınç olmadan, tankın basıncı veya şey olmadan. Yüksek basıncı verdiğimizde ne olacak bakalım. Bunları döktük. Basıncımıza bakın. Hemen yükselttik. Yüksek dediğimizde işte bu. 6,5-7 bara çıkıyor atık suyla beraber. Evet. 1, 2, 3 başladık. Şu atık suyumuz. Şöyle de düşünebilirsiniz, hani %50, hani 1 litre suyun 50'sini alıyor normalde. Atık suyumuz doldu. Temiz suyumuz da dolmuş gibi. Evet. JF Membran, sana da teşekkür ederiz. Bir daha bakmak istedim. Evet, 19'larda 20 olmuş. 18 olmuş.